Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta nasıl karakter çıkma taktiği yapılır onu göstereceğiz. Öncelikle bir maç atalım. Yani bana çıkma ihtimali az. Dün çıktı Daryl. Bana Daryl dün çıktı. Kasmalar olabilir belki. Bazen de kasıyor. Kutuları alalım hemen. Bu arada böyle tarz videoların daha videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olabilirsiniz. beş like'ı geçerse beş like'ı geçerse her gün ay her gün diyorum. iki günde bir video atacağım. Bu videoya beş like gelsin ya da üstü. iki günde bir video atacağım. Tamam. Ya söylüyorum da oyuna bağlayayım yine de. Sabah akşam Brawl Stars oynuyorum. Ben tek hesap, bu benim tek, tek birinci hesabım değil yani. Başka hesaplarım da var. Bilgisayarda var, bir tane daha var ama o işte öylesinde yani. Benim kuzenim de o hesap. Yani ikinci kuzenim de. Birinci kuzenimi gö- göreceksiniz az sonra. Yani kulübüme katıl katılın. İsmi Brawl Stars, Brawl Talk gösteririm. Ay. Pam. Gel buraya Pam. Aa, arkadaş olmasın. Tim tim tim. Tim tim. Lan tim tim. Ha, Daryl uğraşıyor. Tim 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 timiz. Aa, tim olduk lan üçümüz. Ben bu El Primo'ya inanmıyorum. Yürü git. Ben bu El Primo'ya... Ay. El Primo sen git. Ya oğlum bana bırak çok robotu ya. Yürü git ya. Heh. Oh, beleş birincilik geçti bu arada. Evet, birinci oldum.
Şimdi karakter çıkmasının yani nasıl çıkıyor? Bu benim hesabım. Eymen G L R. on üç bin yüz kırk yedi kupayım. Sezon geldi düşürdü beni. Brawl Talk kulübüme katılabilirsiniz. Brawl Talk. on altı kişimiz var. elli bin kupamız var. Yani katılın. Şimdi bak, yani karakter çıkmış olası bu. Oyuna bir hafta girmeyeceksiniz. Diğer hesabınız, başka bir hesabınız varsa başka bir hesabınıza girin. <clears throat> Kutu biriktirdiğiniz hesaba girmeyin. üç dört kutu falan biriktirin. Bir hafta bekleyin. Bir hafta oyuna girmeyin. Karakter çıkacak. Bir de çıkmadan önce şu taktiği yapmanız gerekiyor. Şimdi hangi karakter çıkacaksa yazıyorsunuz. Ben Mortis. Mortis yazdım mesela. Bana çıkmadığı için iki, üç, dört, beş. Çıktık. Mortis. bir, iki, üç, dört, beş. Savaşçılara giriyorsunuz şimdi. bir, iki, üç, dört, beş. Çık. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Senin karakteri böyle yapıyorsunuz. Bir hafta girmiyorsunuz oyuna. Sonra Supercell I D'ye tıklıyorsunuz. Supercell I D'ye tıklıyorsunuz. Oradan bir daha çıkış diyorsunuz. Sonra kutunuzu açıyorsunuz. Şaka şaka. Sonra ayarlardan konumu konumu en sondaki Yemen'e yapıyorsunuz. Yemen. Yemen yapıyorsunuz. Bir de bir tane daha şey vardı. Bir de Gambiya mıydı neydi? Öyle bir şeydi. Dil. Dil. Bu. Dil ya bu ya da İtalyano. Ben bunu seçiyorum.
Evet, seçtim. Bana bir karakter çıkmayacak. Diğer hesabımda bir tane büyük kutu, bir tane de şey normal kutu var. Bir tane büyük kutunun değeri zaten üç tane kutu değerinde oluyor. Yani toplam dört tane kutu. Ben buradan şimdi açmadan önce şuradan resmimi böyle yapacağım. Lan. Rengini de böyle yapacağım. Bana çıkma ihtimali yok çünkü. Dün çıktı. Evet. Değiştirebiliriz. Böyle yapıyorsunuz.